Saray Belediyesi kaş yaparken göz çıkardı. Saray Belediyesi Ayazpaşa Mahallesi Yeğen Caddesi'nde altyapı çalışmalarının ardından sonra üst yapı çalışmaları yapıldı. Ama yolun durumu işler acısı. Ayazpaşa Mahallesi Yeğen Caddesi'nde yapılan altyapı çalışmalarından sonra yapılan üst yapı çalışması ve kilitli parke taşı işi tam yapılmadığı için sürücüler ve yayalar için sorun olmakta.